E efendim.
Yani ben şey diyecektim.
Oh ship ship ship.
Selin.
Of tamam ya.
Neyse ben devam ediyorum ben. Ateş, 18 yaşındayım, bu ben.
Ay ay ay, adın gibi ateşlisin aşkım.
Sağ ol bebeğim.
Üf ya, neden ben en sona kaldım? Neyse, ben Berk, 18 yaşındayım, bu ben.
Fena değilsin. İçinden. Oha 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 oha.
Tabii kesin öyleyimdir.
Aa arkadaşlar. Bir saniye benim. To annem çağırıyor da hemen geliyorum.
Arkadaşlar, benim de annem çağırıyor, bir baksam iyi olur.
Ay o değil de ben bunları çok pis şipledim.
Geliyorum anne. Efendim anne.
Kızım, sana babanla bir sürprizimiz var. Yarın sabah tatile gidiyoruz.
Ne anne, gerçekten mi?
Evet kızım, normalde babanla beraber söyleyecektik ama baban işte olduğu için ve sana akşam söylersek valiz hazırlamana daha az süre kalacağı için ben sana haber verdim.
Ya inanmıyorum, o zaman ben hemen valizimi hazırlamaya gidiyorum.
Aa, tatile Aysun ve oğlunun da geleceğini söylemeyi unuttum, neyse artık o da gidince görür.
Hemen valizimi hazırlayıp gruptakilere haber vereyim. İşte oldu. Hemen gruptakilere haber vermeliyim.
Of, nerede kaldı bunlar?
Arkadaşlar, ben geldim ve size bir haberim var.
Sonunda 3 yıldır sizi bekliyoruz, neredesiniz?
Aa, Berk de mi daha gelmedi? Neyse siz gelince ona da söylersiniz. Biz yarın sabah tatile gidiyoruz. Neyse benim şimdi gitmem lazım, görüşürüz.
Selam arkadaşlar, ben geldim size bir haber verip. Hemen gitmem lazım, biz yarın tatile gidiyoruz. O yüzden birkaç gün konuşamayacağız, neyse ben kaçtım.
Aa, ikisi de aynı anda mı tatile gidiyor?